Şahsı adına ikinci söz talebi Mersin Milletvekili Mehmet Emin Ekmen'e aittir. Buyurun Sayın Ekmen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Filistin Devleti ile devletimiz arasında kolluk eğitiminin mutabakat zaptına dair bir uluslararası anlaşmayı muhtemelen oy birliğiyle onaylamak üzere görüşmelerini yürütüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi bütün partileri, bütün siyasi temsiliyetiyle Filistin davasında her zaman yek vücut olmuştur ve bunu yayınladığı ortak bildirilerle ve bu kürsüde gündeme getirdiği eleştirilerle ve savunularla her zaman ispat etmiştir. Ve deyim yerindeyse Filistin davasının bir şehidi de bu kürsüde hayatını kaybetmiştir. Bu vesileyle rahmetli Hasan Bitmez'i bir kere daha o içi yanarak büyük bir hararet ile gerçeği anlatmaya çalıştığı, anlatmaya çalıştığı gerçeği zaman içerisinde yaşadık. Bir kez daha kendisini rahmetle anıyoruz. Maalesef yedi Ekim'de başlayan saldırılarla devam eden süreç sekiz aydır uluslararası sistemin gözünün önünde bir soykırım suçunun çok farklı merhaleleri yaşanarak devam etmiştir. Ve bu süreçte uluslararası sistem çökmüştür. Tabii güncel bir olay olduğu için bunun üzerinde yoğunlaşıyoruz ama kabul ederim ki uluslararası sistem yakın zamanda Ruanda ve Bosna soykırımlarına da sessiz kalarak ve zamanında müdahale etmeyerek ahlaki açıdan büyük bir çöküntü yaşamıştı. Bugün üzücü olan şudur ki sadece Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği değil, İslam ülkelerini temsil ettiğini iddia eden uluslararası kuruluşlar da bu tarihsel utancın bir parçası olmuştur. Peki bu süre içerisinde biz Türkiye olarak ne yaptık? Yapabileceğimizin kaçını hayata geçirdik? Yoğun bir diplomatik süreçten bahsediliyor ama hangi adımları attık? Hangi adımları atamadık? Mesela ticaretimizi kesmekte Malezya kadar hızlı ve dakik niçin davranamadık? Hukuki süreçleri yürütmekte Güney Afrika'yı niçin yanlış bırak, ya, yalnız bıraktık? Ve maalesef karşımıza çıkan tablo şudur. Bu kürsüden birçok milletvekilinin defalarca ifade ettiği ve bizleri bu soykırıma karşı Ruzi mahşerde Allah'ın hesabına karşı tutum almaya davet eden ses yankı bulmamıştır. Ama sandıktan çıkan ses yankı bulmuştur. Ve iktidar Allah'ın tokadını milletin tokadına ye etmiştir. Allah'ın tokadını ahirete adeta vadeli olarak ötelemiştir. Ama milletin tokadı sandıkta realize olunca atmak zorunda kaldığı adımları atmıştır. Mesela ticaret meselesinde önce ticaret yok denildi değil mi? Koca koca bakanlar buraya geldi, ticaret yok dendi. Sonra ticaret Allah yerine ekonomi politikalarının Nas'a dayanlar kendini koyuyor olabilir. Burada Allah'ın tokadından bahsedenler değil. Önce ticaret yok denildi. Sonra yapıyoruz ama Filistin marketleri için yapıyoruz denildi. Filistin marketlerinde yakıt satılıyormuş, Filistin marketlerinde kimyevi madde satılıyormuş, demir çelik ve çimento satılıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Sonra elli dört maddelik bir ambargo paketi yayınlandı. Çok pişkin bir şekilde, daha önce hiç bunlar inkar edilmemiş gibi ve finalde kat'i ve kesin bir ambargoyla açıklandı. Ama bugün, sadece bugün İsrail kaynaklarından ve Reuters kaynaklarından defalarca kez bu ambargonun da yumuşatıldığına dair haberler var. Sayın Bakan reddetti ama Sayın Bakan'ın daha önce de böyle bir ticaretimiz yok dediğini hatırlayınca bu reddin gerçek olmasını diliyoruz. Ama eğer mesele Gazze'deki soykırım duruncaya kadar ambargo ise o zaman bir soru da şudur. Ceyhan limanından Hayfa limanına taşınan Azerbaycan kaynaklı petrol Gazze'deki ve Refah'taki soykırımın bir parçası değil midir? Arkadaşlar hatırlayalım, Malezya kendi ticaretini kesmedi çünkü öyle bir ticareti yok. Malezya kendi limanları üzerinden İsrail'le yapılacak her türlü ticareti kesti. Şimdi soruyoruz, Ceyhan limanından Hayfa limanına taşınan her türlü petrol türevinin Gazze ve Refah soykırımının bir tedarikçisi olmadığını iddia edebilir miyiz? Türkiye neden bunu durdurmuyor? Ve gelelim Güney Afrika meselesine. Aylarca iktidara mensup bütün siyasetçi arkadaşlar, efendim biz uluslararası sözleşmeler gereği Lahey Adalet Divanı'nın tarafı değiliz. Bu böyle bir dava
Tamamlayın Sayın Ekmen.
böyle bir dava açamayacağımız gibi böyle bir davanın tarafı da olunamayız dedi. Yedi ay sonra davaya taraf oluyoruz. Yani insan yedi ay yürüttüğü sistematik dezenformasyon nedeniyle bir özür dileme ihtiyacı bile hissetmez mi? Ama hala yapmamız gereken tamamını yapmış değiliz. Hala değiliz. Bakınız, Türk Ceza Kanunu'na göre uluslararası suçlar Türk mahkemelerinde yargılanabilir. Yüzlerce suç duyurusu Türk savcılarının önünde bekliyor. Türk savcıları niçin soruşturma başlatmıyor? Çünkü Adalet Bakanı izin vermiyor. Sayın Yılmaz Tunç'a buradan sesleniyorum.
Türk savcılarının önünde bekleyen, başta Netanyahu olmak üzere savaş kabinesinin savaş suçlarını soruşturma yönündeki suç duyurularına niçin izin vermiyorsunuz? Sizi engelleyen nedir? Eğer sizi engelleyen bir şey varsa buyurun konuşun, bu meclisin iradesi arkanızda dursun ve bu ayıptan bir an önce vazgeçin diyoruz. Teşekkür ediyorum.